Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bir sürü bardaklarla Yusuf'un şeklini çıkartacağız yerde. Değil mi Yusuf?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Yat bakalım yere. Senin şeklini çıkartalım Yusuf. Bir sürü bardaklarla. Yetmezse içeride bardaklarımız var. O bardakları da getiririz. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi yat bakalım, bardaklardan şeklini çıkartalım. Kolları düz tut.
Evet anne, şimdi yaptım.
Evet, şimdi yattın. Aç bakalım bacakları biraz daha. Evet. Hadi bakalım dolduralım şimdi. Dolduralım, dolduralım.
Gıdıklanıyorum ama.
Efendim?
Gıdıklanıyorum.
<laughs> Hayır, gıdıklanmak yok Yusuf. Ben şimdi seni
Gıdıklanıyorum.
ben dolduruyorum.
Ama ben ama çok gıdıklanıyorum konuşuyor.
Hayır anneciğim, gıdıklanacak bir şey yok.
Ama bardak beni gıdıklıyor.
Haydi bakalım Yusuf'un kollarını dolduralım. Kenarları dolduralım.
Evet, çok güzel.
Evet, rengarenk bir sürü 500 tane bardağımız var Yusuf.
Evet.
500 tane bardağımız var. Bardaklardan biz Yusuf'un şeklini çıkartıyoruz.
Evet. Çok.
Hadi çıkartmaya devam edelim.
Tamam.
Hadi. Devam ediyoruz. Evet, biz Yusuf'un şeklini çıkardık. Kıpırdamak yok.
Evet.
Kıpırdamak yok. Yusuf'un şeklini çıkarttık arkadaşlar. Rengarenk bardaklardan, bir sürü bardaklardan Yusuf'un rengarenk şeklini çıkardık. Hadi seni kaldıralım bakalım şeklin yerde nasıl görünüyormuş. Yusuf'un biz şeklini çıkarttık yere.
Evet, buradan, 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 buradan.
Oo, çok güzel olmuş. Aa, ne kadar güzel duruyor.
Evet, bacakları var, kolları var.
Evet, bacakları var, kolları var, başı var.
Evet, başı var.
Ayakları var.
Evet, ayakları var. Top şeklinde yapmışım.
Evet anneciğim, ayaklarını tam şekilli olarak yapamam ki ben.
Yaparsın.
Yapamam.